Herkese selamlar dostlarım, ben Emre, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte GTA 5 oynuyoruz. GTA 5'te ne yapacağız? Ne yapacağız? Çok güzel soru. İnanın ben de merak etmiyorum çünkü artık biliyorum ne yapacağım. Çünkü bir şey yapacağız yani. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte araba modifiye edeceğiz. Hangi araba modifiye edeceğimizi düşünmedim. Ama buluruz illa güzel bir araba. Ben daha önce birkaç modifiye değil yani 5-6 tane modifiye değil, hatta daha da fazla yaptım modifiye. Lan roof'a çıktım yanlışlıkla ya. Neye bastım dikkat etmedim orada. Neyse bir saniye. Güzel güzel. Roof'ta olmamız güzel. Şöyle manzara, şu paraşütü alalım şuradan, durmasın boş boş. Roof'a bu arada ilk defa çıkıyorum sizle birlikte. Size nasip oldu. Çok merak ettiğinizi biliyorum. Yani hepiniz keşke roof'a çıksam diye düşünüyordunuz zaten. Şöyle inelim aşağıda. Arkadaşlar şimdi şöyle bir kenara geleyim. Şöyle bir kenarda açalım internetimizi. Bakalım Legend, yanlış yere bastım, özür dilerim. Legendary Motorsport'tan şöyle bir en pahalı arabalara bakalım. Bakalım neyimiz var. Şöyle bak, böyle modifiyesi güzel olabilecek bir araba arıyorum. Hatta Zentorno modifiye etmedim. Zentorno mu alsak ya? Zentorno'yu mu modifiye ederiz? Vallahi bilemedim şimdi bak. Bak. Abi şunu mu yapsak lan? Stafford. Yok, en iyisi Zentorno yapmak. Abi en iyisi Zentorno. Zentorno'muz nerede? Burada. Pegassi Zentorno. Şöyle bir siyah hale gelsin ya. Siyah hale gelsin bakalım. Ofis garajı alalım onu. Ofis garajı iyidir. Yeterince uzaklaştık. Şöyle salayım da direkt. Contact. Abi kim aradık? Mekanik değil mi? Unutmuşum. Bir an unuttum. Özür dilerim. Şu kenara geç.
I'm on the clock.
Aa, buraya alabilir miyim acaba ben?
What you want? Some wheels?
Alamıyorum ki. Nerede?
Hey,
Zentorno en altta doğal olarak.
I'm having an okay vacation, but
I bring it to you.
Yeni geldi.
you can't smoke anywhere out here.
Yolluyoruz da inşallah yani yolluyor. Saving diyor. Ha tamam.
Hell, then they rave about this place called Up and Atom.
O şey. Abi hadi gelsin. Abi geldi gönlümün efendisi ya. Abi şu araba. Şu arabaya bakın. Modifiye etmedim. Sadece birkaç tane modifiye ettim. Şimdi. Oynamadan önce. Daha yeni başladığım zamanlarda ama şu arabayı modifiye etmedim ki sizle birlikte modifiye edeyim diye. O herkesin çok sevdiği araba bu işte ya. Ya abi Zentorno'dan daha iyisi Şam'da kayısı. Bu sözün ne demek istediğini anlamışsınız inşallah. Yani inşallah anlamışsınız. Sıkıntı yok, arabayı size göstermek için yaptım. O harekete bakın, hiçbir çizik yok.
Abi bir girelim bakalım şimdi neler olacak neler. Lan açsana kapıyı direkt, önümüz gitti. Mükemmel abi.
How can the best mechanic in LS do for you?
Pegassi Zentorno. Şimdi araba silah falan takmayacağım. Hiç gerek yok.
All patched up.
Abi armor direkt full. Ay 120 kaldım neyse. Paramız var, paramız var, sıkıntı yok. Bunları direkt en iyilerini bu. Dur şurası şey olsun böyle. Motoru da fullleyelim abi. Motor zaten çok sağlam motoru var ama olsun. Ha, şimdi egzoz. Egzozu böyle. Abi güzel değil. Şu daha mı iyi ya? Abi başlangıçta göre bayağı iyi. Ben şunu alacağım abi. Bir saniye. Biraz uçuk bir araba olacak ama yani nasıl diyeyim size? Hood eklesek mi ya? Bakayım arkada var mı? Yok. Abi hood eklesek. Yok, eklemeyelim abi. Normal itemde kalsın ya. Kornayı boş verelim. Neon kitleri de birazdan. Bunlar değil. Plaka abi şöyle sarı şey yapalım hemen. Sarı siyah. Şimdi ilk rengini ne yapalım abi? Bak ben diyorum ki mat siyah mı olsun yoksa başka bir şey mi yapalım? Oğlum mavi falan da mükemmel gidiyor bu araba ya. Gerçi her şey güzel gidiyor da bu arabadan niye hiçbir şey açık değil abi? Niye? Abi şu siyah bir yapıştır. İkinci renge bakacağım. İkinci rengi ne yapabiliriz? Önemli olan ikinci renk aslında. Of tamam, böyle oluyor ve kırmızı bu araba efsaneve gitti. Öyle böyle değil. Ama ben sarı yapacağım abi. Bakın şu arabalarda, şu GTA'da sarı siyah aşkıma hiçbir şekilde engel olamıyorum. Nedense. Elimde olsa bütün arabalarımı öyle yapacağım. Aslında elimde de ama yapmak istemiyorum. Neden? Çünkü hepsi... Allah be, şunun güzelliğine bakar mısın? Şunun güzelliğine bakar mısın?
You got great taste.
Spoiler şöyle çok büyük bir spoiler istemiyorum. Abi sen şaka mısın? Arkadaşlar çok güzel durmuyor mu? Bana mı? Oğlum bu ne? Ne kadar iğrenç değilmiş aslında. Çok da iğrenç değilmiş. Ama şu beni bitirdi ya abi. Şu sarı detaylar. Sarı detaylar güzel bak. Transmission'ı bas. Turbomuzu da basalım.
Try not to take flight.
Sanırım abi mükemmel bir araba oluyor. Tam emin değilim. Tam emin değilim. Güzel oluyor mu? Siz artık yorumlarda yazarsınız güzel oluyor mu olmuyor mu? Ya abi şu jant seçimini hiçbir zaman yapamıyorum ya. Baksanıza stok jantlar her zaman bana daha güzel geliyor. Bilmiyorum ama şuraya bakınca abi dediğim gibi stok jantlar bana her zaman çok güzel geliyor. O yüzden ellemeyeceğim. Abi camları direkt karartalım. Şöyle limolayalım. Takmadığımız şeyler var. Bir şeyler yapmadık. Bak bir şeyler eksik. Ha dur. Şey basacaktık. Aydınlatmaları yapacaktık. Neon kitimizi şöyle ne yapalım?
Arabanın 3 tarafında, o 4 tarafında da olsun. Color'ımız siyah olsun şöyle. Abi sen çok mükemmel bir şeysin ya. Bunu da bas abi. Basmadığı şey kaldı mı? Ay, yok, bunları bomba eklemeyeceğim. Bunlara da bakmayacağız abi. Şunlara bakalım bir. Kapansın yıldızları da. Transmission'da şunları da kapat. Direkt turbo. Windows. Abi içi nasıl yapıyorduk ya? İçini neyle değiştiriyorduk? Şu smoke'umuzu bir alalım da. Sarı. Sarı smoke nerede? En baş. Hayır, hayır gitti. 10.000 dolar gitti. Boşa gitti. Boşa gitti. Boşa gitti. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Abi inanın bana ne olduğunu bilmiyorum. Sadece basmak için bastım yani. Sadece. Sadece onu da koyalım diye bastım. Bakayım. Yok. Yok yok, limo daha iyi. Tamam, 3500 daha verdik boşuna. Abi boşa bir sürü bir sürü para verdim ya. Yeter ya, ben böyle bir şey görmedim ya. Abi içi düzeltemiyoruz herhalde, anlamadığım bir şekilde içi yapamıyorum. Oldu mu acaba içi kendinden? Bak şu koltuk detaylarını ben turuncu yapabilirsek, turuncu değil de sarı yapabilseydik güzel olacaktı da. Ben mi bulamıyorum abi, yoksa var da. Ya plaka kendimize göre nasıl yapıyoruz abi, bana sorar mısınız? Var mı öyle bir şeyimiz, bir hareketimiz yani? Plaka kendimize göre yapmak. Bu sarı siyah böyle kalsın. Neyse çıkalım bakalım. Şimdi bir yanlayalım ilk önce. Sonra bir hatta direkt havaalanına mı gitsek? Havaalanına gidebiliriz. Şöyle bir ses duyun abi. Yok artık ama yani ya. Yok artık ama yani ya. Araba kontrolünü kaybediyorum. Direkt. Şunu tamir ettim. Tamir ettireceğim arabayı.
What brings you in today?
Abi. Bir tamir ettirelim ya. Bir tamir ya. Bu ne ya? Direkt baksana 240 dolar. Sen de bizi kazıklıyorsun ha. Bak basarım bu dükkanı. Öyle kötü çarpmadık lan. Küçük bir çarptık alt tarafı yani. İnşallah küçüktür. Şöyle abi dumanımızı göstereyim mi size? Hatta şöyle bir yanlamamız yok mu? Abi mükemmel değil mi şu araba şimdi? Bana bunu söyleyin bir. Bence mükemmel oldu. Şimdi bir hız testimizi yapalım. Ama benim düz bir arazi bulmam lazım. O yüzden havaalanına süreceğiz. Havaalanına şuraya doğru gidelim bakalım. 2000 artık sıkılmazsınız inşallah. Burayı keser miyim? Kesmem herhalde ya. Buraları kesmem ya. Buraları kesmem. Konuşuyoruz ne güzel işte. Ya bu arada arkadaşlar yeni serilere de başlamak istiyorum. Nasıl desem size eski oyunlar oynadığım bir seri yapmak istiyorum. Hırsız Simülatör var. Onu videolarını çektim aslında. 2-3 videosunu çektim şu an. Ama ilk önce GTA 5'i mi atarım yoksa onları mı atarım bilmiyorum şu an. Ama büyük ihtimal onları daha önce atarım. Ama onları daha önce atmazsam demek bu daha önce geldiyse anlarsınız işte. Bundan hemen sonra onu da atacağım.
Bakalım içerisi nasıl gözüküyor. Ha, iyi, ibremizin gözükmesi iyi. Bazılarının ibresi o kadar küçük ki gözükmüyor yani, anlayacağınız. Abi ama çok sevmiyorum ben içeriden sürmeyi arabayı ya. Aslında çoğu oyunda seviyorum da GTA'da kullanamıyorum ya içeriden. Anlamadığım bir şekilde kullanamıyorum yani. Ya dediğim gibi kartlara bıraksam oylar mısınız acaba bilmiyorum. Bu arada izlenmelerimiz bayağı düştü. 30-35 izlenme falan alıyoruz. Olsun. Burada 30-35 izlenmeyle başladık zaten. O yüzden çok da üzülmüyorum. Yapabilsek daha çok izlenebilsek mükemmel olur. Hatırlıyorsunuzdur yani birkaç taneniz varsa aranızda. Bir ara iyice çıkmıştık yani yükselmiş izlenmelerimiz 100-150 arasında geliyordu. Arada ne kadar primle de olsa, prim içinde olsa 140 bin, ay 140 bin diyorum, 40 bin izlenen bir videomuz var. Demek ki dünyada artık her şey prim olmuş abi. Prim olmadan olmuyor. Da buraya niye getirdi bizi?
Yeah.
Buradan arabayla girilmiyor ki içeri.
Man, I don't know about you, but I'm feeling better than ever. Just so vibrant.
Arabamı unutmak istemiyorum. Aşağı ineceğiz çünkü. Ha, iş var mı zaten ya?
I'm just feeling it right now. Fly low and feeling.
Başka bölümlerde başka arabalar da yaparız. Hatta hangi arabayı modifiye etmemi isterseniz siz söyleyebilirsiniz bana direkt.
That's right.
Yorumlarda yazarsanız şey yaparım yani. Bakalım nereden gireceğiz şimdi giriş. Nerede abi bu havaalanının ya? Ha burada, tamam. Reis beni içeri alır mısın? Ha? Abi ne oldu? Ne oldu şimdi ben anlamadım. Bir saniye, özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim. Size ulaşmayacaktım. Abi özür dilerim, arabanın ağzına sıçtınız ama ya. Gelin savaşın millet sizde. Kaç bastığına bakacaktım arabanın tek. Şuraya kırabiliyor muyuz? Abi hiçbir bok olmadı. Arabanın önüne gitti sadece. Bu arada şeyden geçeceğiz. Arabanın ağzına sıçıldı ama bir şekilde halledeceğiz şimdi. Durun ilk önce şeyden kurtulayım da ben de. Şu Lamar Reis. Lester Reis pardon. Abi Lester seçemedim ya. Lester seçemedim, inanamıyorum ya. Abi ciddi misiniz? Beni bulamıyor musunuz şu an?
What's up, pal?
İnanamıyorum.
I take it this isn't purely a social call.
Abi inanamıyorum.
Of course not.
Vallahi de billahi de inanamıyorum ya.
You're in trouble and you need my help. No problem.
Bakalım abi şimdi nasıl diyelim, baştan sonra da gideceğiz. Bakalım kaç basıyor arabamız. Keşke ilk halinde baksaydım kaç bastığına ya. Şimdi tek seferde bakınca olmayacak. Ya yarışabileceğimiz en düz bir yerlerden bir tanesi burası. Bakalım. Abi bakın. Şöyle çıktım abi direkt. Kalktım. Diyoruz hadi.
100. 100 gördük. Abi ama hızlan. Hızlan 120 az. Abi 120 az. Yok abi, istedim alamadım. Daha hızlı olmasını bekliyordum. Cidden daha hızlı olmasını bekliyordum. Çünkü bana daha hızlı gibi geldi. Şöyle bir daha hızlanacağım abi direkt. Bakalım belki daha demin ben şey yaptım diyedir. Pati çekiyordum diyedir. Abi 120'yi görürken zorlanıyor. Ben böyle bir şey görmedim. Olmaz böyle. Hatta 120 görmüyor. 119 falan. Abi siz söyleyin, iyi mi değil mi? Ama bana genel olarak şöyle bakınca bakın hızlanması falan gayet iyi geldi bana yani. Yaptım herhalde eksik bir şey vardı. Daha çok modifiye yapa yapa sonradan öğreniriz de. Büyük ihtimal yanlış bir şey yapıyorum ben. Hatta turbosu falan vardır belki lan. Dur. Yok abi, turbo bu da yok. Ama araba genel olarak güzel yani arkadaşlar. Böyle. Neyse ne yapalım o zaman. Şöyle bir şurada bir drift atarak şöyle bitirelim videomuzu o zaman ya. Arkadaşlar şöyle arabamın önüne geleyim şöyle. Bir saniye. Bir saniye. Ay parmak gösterme. Oğlum parmak göster. Oğlum parmakla gösterme etrafı. Ya kardeşim salak mısın? Yok artık ya, bizim herif salak. <laughs> Neyse arkadaşlar, umarım video beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, yorum atmayı ve kanala hala ama hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.